Şiddet adeta iflah olmaz bir kanser hücresi gibi toplumun her zerresine nüfuz etmektedir.
Samsun Barosu ve Samsun Tabip Odası bugün baro binasında basın toplantısı düzenledi.
Her tarafı cennet gibi olan ülkede neredeyse cinnet toplumuna doğru yol alıyoruz. Şiddetin masumu değil, mağduru vardır. Mağdur bazen kadın, bazen çocuk, bazen doktor, avukat, bazen de öğretmendir. Toplumsal bir bilincin uyandırılması için mutlu bir toplumun şartları mutlaka oluşturulmalıdır. Şiddetin önlenmesi için millet olarak ulusça toplumsal bir mutabakata ihtiyaç vardır.
Samsun Barosu ve Tabip Odası'nın ortaklaşa çalışması olarak 5 Mart Cumartesi günü Samsun Adliyesi Konferans Salonu'nda Şiddetsiz Toplum İçin Ortak Duruş çalıştayı düzenlenecek.
Samsun Barosu ile Samsun Tabip Odası bu düşünceden hareketle, birliktelikten hareketle toplumsal bir dert, yara olan hatta kangrenleşmeye doğru hızla evrilen şiddet gerçeğine dikkat çekmek ve ilgili tüm kamu kurumları ile duyarlı toplum kesimlerini çözüm konusunda yapıcı anlamda uyarmak amacıyla şiddetsiz bir toplum için ortak duruş mottosu ve genel başlığı altında bir çalışmayı birlikte gerçekleştirmeye karar vermiştir. Bu kapsamda 5 Mart 2016 Cumartesi günü saat 9.30'da itibaren Samsun Adliye Sarayı konferans salonunda gün boyu 3 oturumlu bir panel çalıştay gerçekleştirilecektir.